Aa, yardım edin, bu saat koluma yapıştı. Yardım edin. Yardım edin, saat koluma yapıştı. Bu da ne böyle? Buna basarsam ne olur? Aa, yanıyorum. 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 <laughs> Ama hiçbir şey hissetmiyorum. Yoksa... Ha, işte bundan bahsediyordum dostum. Huhu. Çok eğlenceliymiş ya. Ne oluyor? Ne oldu ya? Niye? Niye geriye sandım? Niye olmuyor ya? Neyse. 40 gün sonra. Keşke bir uzaylı olsa da dört kolla aklasam. Ne oldu bana böyle? Bir dakika. Yaban köpek. Şimşek kız. <laughs> Çok iyiymiş ya. Elmas kafa. Ateş topu. <laughs> Çok güzelmiş bu mod. Nasıl modu? Çok güzelmiş ya. Objektin yeni gibi. Şimşek kız. Bay bay. Arkadaşlar, bugün size gördüğünüz gibi Ben 10 videosu çektim. Öyle işte. İşte öyle, gördüğünüz gibi yeni oldu. Neyse işte bugün size Ben 10 videosu çektim. Yani lütfen like atın, abone olun. Görüşürüz. Dostum bugün hiç kötü yok ya. Çok sıkıcı. Ha, bu yerdeki şey de ne böyle? Bu saatin logosu. Saati takarsam ne olur ki?
Hayır.